Arkadaşlar, bugün yine bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün en iyisini çekiyoruz. Bugün Murder Mystery çekiyoruz. Murder Mystery böyle bir oyun işte. Böyle katili falan bulmaya çalışıyorsun. Yani sen katilsen böyle birilerini falan öldürüyorsun. O şekilde abone olup like atmayı mutlaka unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Şimdi büyük bir ihtimal o katil, evet. <laughs> Şimdi kaç abi, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ben bir süre burada bekleyeceğim. Aa, mesela öldüm yani, görüyorsunuz, bu bir örnekti. Şimdi maçlarımız başlayacak. Bu şekilde bir süre ben video atamadım. Stok videolardan devam ettim. Çünkü ben bayağı bir hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsun alırım yorumlarda. Yani bayağı hastayım. Bir 4-5 videom falan şeydi yani, stok videolardı. Zaten tek başına çok video çekemedim. Hep arkadaşlarımla attım. Arkadaşlarımla stok yapıyordum. Zaten sesimden de belli olmuştur yani. Bayağıdır video çekmiyorum. Öyle yani. Böyle bir video çekeyim dedim. Öyle. Daha iyisi olsa onu da biz yapardık aga. Daha iyisi olsa o da ben olurdum. Daha iyisi olsa onu da ben yapardım. Daha iyisi olsa o ben olurdum. Daha iyisi olsa, daha iyi oyun olsa onu ben oynardım. Daha iyi oyunlar olsa onu ben oynardım. Öyle düşünün. Şimdi maçın bitmesini bekliyoruz. Arap var lan. Şşş. Göçmen. Neyse, sansür attı. Uf abi ya. Burası işte çok gıcık bir şey çünkü hani maçın bitmesini falan bekliyorsun ya. Ben de şey yapayım. Silah milah seçeyim. Kaç param var lan? Ben fakirim. Oyunda. Hiç param yok. Aa, izleyebiliyoruz lan, doğru. İzleyelim, katil bu. Oğlum katil tipsizmiş lan. Şuna bak. Bam. Of, çok yakışıklıymış. Güzel. Sevdim. Aa, bir tek bu kalmış zaten. Yeni yerler gelmiş. Çok güzel yeni yerler gelmiş. Yeni haritalar yüklenmiş. Ya bayağı iyi olmuş anlayacağınız. Ben de dedim çekeyim. Niye çekmeyeyim yani, çekeyim. Öyle.
Şimdi şöyle yaz tatiline çok sürpriz videolar geliyor. Şimdiden başladık. Yaz tatiline günde en az 3 video atmayı deneyeceğim. Yani zor olur mu bilmiyorum. Yaz tatilinde yayınlar gelecek. Yaz tatilinde bomba şeyler olacak. Ama yaz tatiline kadar bir 10 abone olalım ya. Yaz tatiline kadar 10 abone olursak çok güzel. Mükemmel olur abi. Bir haftada bak 2 haftada 10 abone olursak var ya, beni benden alırsınız. Beni benden alıp tokatlarsınız. Biri benden bir şey çaldı. Geri al. Öyle işte. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? 4. sınıf cehennem gibi. Çok kötü yani. 4. sınıf. Aga masum ne ya? Aga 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 ne oluyor aga? Hop. Bir benden bir şey çaldı. Geri alacağım az kaldı. Lan. Neyse. O kim? Ben uzak duruyorum. Ben uzak duracağım. O olamaz zaten. Üst üste olamaz. Şöyle para toplayalım. Ha. Biri benden. Hop. Bam. Bam. Para önemli aga. Aa. O mu? O mu değil mi? O mu? Aa o. Kaç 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 kaç. O. Şerif kurtar bizi. Dur. Tam o olduğu için kimin olduğunu biliyorum. Güzel. Gayet iyi. Bu da AFK bekliyor bunu. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Yani siz iyisiniz değil mi? Benim sende eğlen videom tek sessiz sende eğlen videom değil. Eski Squads eğlen sende eğlen videom 49 izlenmiş. İyisiniz değil mi yani? İyi misiniz arkadaşlar? Akıl sağlığınız yerinde mi yani? Ah! Ölüyordum. O nasıl bir izlenme sayısı? Ben daha önce çünkü öyle bir izlenmeye ulaşmadım da eski kanalımda da. Ne oluyor abi? Anlıyor musun? Ananız. Nasıl o olabiliyor lan? Neyse. Biri benden bir şey çaldı. Hop.
Nyam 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 nyam. Arkadaşlar sizce karakterim nasıl? 10 üzerinden kaç? Önden bakınca böyle. Yandan bakınca böyle. Arkadan bakınca böyle. Şöyle yandan bakınca böyle. Alttan bakınca böyle. Uf. Neyse. Saçlar böyle. Üf, saçları kes. Saçları görüyor musun? Saçları. Saçlar. Bu arada benim favori şeyim burada beluga. Mı. Şu belugayla şu tankör. Nyam nyam. İzleyelim aga. Tipe bak. Aa, kaybettik. <coughs> Hep beraber. Oğlum iki kişi kalmış lan. Bul artık ha. Öldür. Bam! Lan. Oğlum enayi lan bu. Bunlar %100 arkadaş bu arada. Aynen. Bunlar %100 arkadaş. Aa. Aa, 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 aa. Şarkı çok güzel. Size geliyor mudur acaba? Şarkı çok güzel. Kim kazanmış lan? Annem. Nasıl? Hadi bir katil. Hadi bir şeyler. Bakıyoruz katil miyiz değil miyiz? Nam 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 nam. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim en çok şaşırdığım şey şu, hani 49 izlendik. Tamam, çok güzel. Havalara uçtum da. Niye 2 like? Neden 2 like? Neden hala 4 abone? Anlıyor musun? Yani neden 2 like? Neden hala 4 abone aga? Onu anlamadım. Arkadaşlar baskına gelmek isteyenler adres veriyorum. İstanbul Ataşehir My Towerland. Neyse işte. Ya masum ne, masum ne, masum ne abi, masum ne demek masum bilmiyorum. Bu kim lan? Sen değilsin değil mi? Abicim ablacım. Abi %100 bu. Yok lan, değildir belki. Bu da olabilir. Hiç güvenemiyorum. Oh. O kaç kaç kaç. Oh. Elinde kılıç gördüm o. Oh. Kaç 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 kaç. O da kaçıyor bak, gördü o da. Keşke asansöre binseydim ya. Kafamı... Bin bin bin. Bin bin bin. Git git. Hop, fake attım çocuğa.
Paraları da topluyorum aga. Ya bak, bu oyunun taktiği ne biliyor musun? Bu oyunun taktiği hiç kimseye güvenmeyeceksin. Herkesten uzak duracaksın. Tamam mı? Paraları toplayacaksın. Herkesten uzak duracaksın ama. Sakin yerlere gideceksin. Mesela aa burada çok para var ama ben yine de, ay burada çok kalabalık var ama çok para var. Ben yine de gideyim falan demeyeceksin. Çok para olmasına rağmen oraya gitmeyeceksin kalabalıksa. Eğer ki sakin bir yerse ve çok para varsa zaten enayisin gitmezsen. Görüyorsun. Arkadaşlar İstanbul Fesleğen Sokağı gördünüz. Onu Show Haber TV'ye bilmem ne bir şeyler yapın. Aa, Yameta. Böbreğimiz gidecek şimdi buradan. Kaç. Kaç. Ananı. Ah.
Yameta. Ay, yameta. Konsome medicina.
Anime, anime, anime. Ben animeyim, ben animeyim. Kaç kişi kaldı lan? Herkes öldürdü zaten. Aa, kalmış yine birkaç kişi. Bunu izleyeceğim ben. Biri benden bir şey çaldı. Aa. Hadi daha ya açık. Sit. Sit. Sit yazmış. Sittim. <laughs> Çok komik. Aa, aa öldü. Aa enayi. Öl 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 lan öl. Ya şu katil de çok gerizekalı var ya. Söyleme ayıp da çok gerizekalı kadın. Kız. Belki de adam. Çok gerizekalı abi. Şuna bak. Önündeki kişiyi anca öldürebiliyor. Maria Eren kaldı. Aynen, bir tek Maria Eren kaldı. Katilin de önüne düştük. Katil de enayi oldu. Oy güzel vurdu lan. Günahını almıyorum şimdi. Uf, şarkı mükemmel. Mükemmel bir şarkı var. Abi yine mi katil kazandı ya? Hadi ben bir katil olsam. Oyun sana diyorum. Ben bir katil mi olsam?
Yamete. Konuşamamış bir daha. Aga.
Hadi da. Oğlum bu ne lan? Lan. Arkadaşlar sürpriz konuk geldi. Mert Tuna var oyunda. Hırsız. Dur. Videodayım. Videodayım. Selam ver. Mert. Selam ver.
Masumum ya. Yine mi abi ya? Uf. Yine mi abi? Hadi başla. Sağ arkadaşlar. Enayi sana mı diyorum lan? Mertuna Mertuna. Neyse arkadaşlar, onun selamını almayın siz. Orada bir yamete döndü. Tamam, katili biliyoruz. Katili biliyoruz. Maç bitmiş lan. Şşş. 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 Neyse. Ne yazmış lan? Mi pasaponu. Dur selam ver. Selam ver. Videodayım. Arkadaşlar Mert Tuna gelsin mi? Arkadaşlar sürpriz konuk Mert Tuna geliyor. Ani bir teknik aksaklık, Mert Tuna geliyor. Ok. Tamam, arıyor. Oğlum bu nasıl bir şey? Ara. Teknik aksaklık oldu. Ara lan. Ara. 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 Elbi elbi. Arkadaşlar teknik aksaklık oldu. Benim yerime Mert Tuna geliyor. Mert Tuna sen burayı idare edersin. Ben hemen geliyorum kanka.
Tamam. Arkadaşlar evet, küçük bir teknik aksaklıktan sonra gelmiş bulunmaktayım. Öylesine arkadaşlar dolaşıyorum. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Öyle arkadaşlar. Aa, kazandık. Efe gitti. Biz kazandık. Efe.
Hı, geldim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Çipnim. Çipnim. Hop bam. Bam arkadaşlar, bam. Of bam. Yeah bam. Böyle. Dedim katil çekeyim. Oyun çekeyim. Çektim işte. Ne çektin abi? 31. Bak şimdi. Uf Armando abi ne yapıyorsun abi, saplıyorsun. Uf Armando abi ne yapıyorsun abi? Abi abi abim. Lan!
Kanka.
Sen şerifsin değil mi?
Hı.
Sen nesin oğlum? Birileri vuruluyor.
Ben hiçbir şey değilim, ben masum.
Ben de masumum da. Katili gördüm kanka, renkli. Müzik.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Eğer istiyorsan Minecraft da çekebiliriz. T-Launcher.
T-Launcher nasıl olacak? Ben giremiyorum.
Ben bağlanmayı buldum.
Ha, ben giremiyorum ki T-Launcher'a.
Nasıl yani?
Ne bileyim, giremiyorum işte, neyse. Öyle arkadaşlar. Ama çok isterseniz T-Launcher'a girebiliriz. Öyleymiş.
Evet, girebiliriz. Şu an açık ama. Girme modum açık.
Girme modu yani. Neyse.
Yani şu an istediğin zaman söyle bana, hemen gireriz.
Tamam. O zaman sonra gireriz.
Yamete.
Mehmetciğim.
Oğlum bir katil ver daha videodayım. Neyse.
Yürü başka.
Dur slash. Dur ne lan? Katil ver. Oyun videodayım. Ya öldüm ya. Neyse.
Bak şimdi chat'e böyle bir şey yazdım. Bir sonraki kitarı nasıl birinci oluyor?
Be murder. Ben de yazayım.
O sırada fil.
Oyun katil ya da şerif ver
Lan adamı gördüm.
videodayım. Hadi da. Ha. Neyse.
Ama sen ne olur?
Arkadaşlar birazcık klavye ASMR. Klavye ASMR'miz bu kadardı arkadaşlar.
Oğlum bak Hülya
Arkadaşlar selamünaleyküm arkadaşlar.
babaanne bir şey söylüyor.
Allah ya babaanne.
Arkadaşlar tekrar bir teknik aksaklık oldu. Mert Tuna babaannesiyle konuşmaya gitti. Çok teknik aksaklık oluyor arkadaşlar. Mükemmel. Neyse. Aa dur lan izleyelim, biz enayi izlemiyoruz. Uf kılıcını yiyeyim senin kılıcın. Tipsiz. Neyse. Uf nasıl öldürüyor. Oy Armando abi saplıyor. Bam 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 bam.
Uf, kılıcını yiyeyim senin. Yiyeyim kılıcını. Bam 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 bam.
Kazandık.
Kazanmadık ki daha devam ediyor. Arkadaşlar teknik aksaklık sona gel şey yaptı. Yani bitti. Bam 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 bam. Bam bam. Aga be kaybettik.
Ama chat'e baksana.
Bakayım. Yamete. Konsomaması bir daha. Ha. Konsebemasi bir daha. Enzalor. Enzalor. Konsebemasi bir daha. Oğlum masum değil. Katil lan. Katil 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 lan.
Masum.
Konsebemasi bir daha. Monte. Grancha. Oğlum o ne lan? Katili gördüm. Katili göremedim. Katili göremedim ama katilin seslerini duyuyorum. Çatır çutur kesiyor birilerini. Aa gördüm. Siyah tişörtlü beyaz saçlı kanat takıyor siyah. Bir de siyah kuyruğu var. Şeytan kuyruğu. Bıçak atıyor kanka. Kanka işte dediğim kişi. Konsebe mosibida. Yante. Gramça. Bam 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 bam.
Ama öyle bir yere saklanmışım ki.
Bakayım dur seni izleyelim. Ha. Oğlum bu ne lan?
Aa lan. Adam burada.
Katil dibinde. Katil.
Ya be.
Arkadaşlar bu son maçımız. Devamını istiyorsanız like atın. Abone istemiyorum, like atın. Devamını isteyenler like atsın. Uf, bir sürü para var orada var. Ha seni görmez kanka aynen. Öldün. Öldün. Öldün çık. Aynen. Abi öyle bir var ki şu an. Çok güzel yerde.
Arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Mert'ten senin bir diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Arkadaşlar, yokmuş. Benim diyeceğim bir şey var. Seviliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Muktedir'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelmesi için aşağıda abone ol butonu var. Oraya basın. Şu an paylaşacağım videoyu izleyin. O şekilde seviliyorsunuz. Bay bay amigos.